Eviniz, iş yeriniz ve hatta buzdolabınız için bir yüz tanıma sistemi yapabilirsiniz. Peki nasıl? Yüz tanıma sistemini geliştirmeniz için tek gereken şey bir bilgisayarınızın olması ve bu videoyu izliyor olmanız. Hadi beraber başlayalım ve detayları görelim. Yüz tanıma sistemini geliştirmemiz için yapmamız gereken ilk şey Python programlama dilini indirmektir. Tarayıcıma giriyorum. Python download yazıyorum ve Download Python sayfasını giriyorum. Buradan Python'ı indirip kurulumunu yapabilirsiniz. Peki kurulumu nasıl yapacağım diyorsanız önceki videolarımı izleyerek kurulum detaylarını görebilirsiniz. Devam ediyorum. Ardından V S Code yani Visual Studio Code uygulamamızı indirmemiz lazım. Buradan da bu sayfaya geliyoruz ve Download for Windows diyoruz. Bunu da nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız önceki videolarımızda detaylı bir şekilde anlattım arkadaşlar. Evet, bu iki sistemi indirdik. Artık Visual Studio Code'a girip kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Kodları yazacağız derken sakın endişe etmeyin. Gayet sakin, basit ve anlaşılır bir düzeyde ilerleyeceğiz. Hiçbir sıkıntı yok. Endişelenmeye mahal yok. Projeyi geliştirmek için bir tane klasör açtım ve klasörüme giriyorum. Ardından Shift tuşuna basılı tutarak sağ tık yapıyorum ve kod ile aç diyorum. Klasör içerisinde bir dosya oluşturmadan önce ilk başta yapmamız gereken bazı işlemler var. Bu işlemleri aşama aşama yapalım. Sanal ortamımı Python M Virtual Environment ve sanal ortamın ismini veriyorum. Mesela ne olsun? Sanal ortam dedim. Ve Enter'a basıyorum. Peki biz neden sanal ortam kullanıyoruz? Çünkü Python paketleri bilgisayara yüklendiği zaman bazı özel uygulamalar için paketler sıkıntı çıkarabiliyor. Mesela bir özel uygulama için siz eski bir sürümü veya yeni bir sürümü kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Mesela iki farklı program kullandınız. Bu programlardan bir tanesi Python'daki bir paketin eski bir sürümünü, diğeri ise yeni bir sürümünü gerektiriyor. Bu noktada siz bilgisayarınıza Python'ın paketini yüklerseniz ikisi de aynı sürümü kullanacak ve bunlardan sadece bir tanesi çalışacak, diğeri ise çalışmayacaktır. Ancak her bir uygulama için kendine özel bir tane ortam oluşturursak o ortam içerisindeki gerekli paketleri yükleyip ona göre uygulamamızı rahatlıkla çalıştırabiliriz. Biz de bu uygulama için gerekli paketleri bu şekilde yükleyeceğiz arkadaşlar. Evet, sanal ortamım oluşturuldu. Sanal ortam klasörüne giriyorum, Scripts'e giriyorum ve Activate olan e, dosyamı çalıştırıyorum. Artık sanal ortamımın içerisindeyim. Yani komut sistemim bunun üzerinden çalışacak. Şimdi indirmemiz gereken şu anlık iki kütüphane var. Diğer kütüphaneleri sonraki videolarda göstereceğim. Pip install OpenCV Python ve Face Recognition. Evet. Enter'a basıyorum. Bu noktada sanal ortamıma gerekli kütüphaneleri kuruyorum. Şimdi ise bu kütüphanelerin her birinin ne işe yaradığını kodlar üzerinden örnek göstererek görelim ve örnek bir uygulamada yazalım. Kütüphaneler yüklendi. C L S yani Clear Screen komutunda ne yapıyorum? Komut sistemimi temizliyorum. Artık istemden çıktım ve burada yeni bir dosya oluşturabilirim. Dosyamızı oluşturmaya hazırız. Buraya yüz tanıma Nokta py adında bir Python dosyası oluşturuyorum. Python dosyamda ilk içeri aktarmak istediğim e, kütüphane OpenCV. Import C V iki diyorum. OpenCV C V iki olarak geçiyor Python'da. Şimdi ise bir kayıt oluşturalım. Kayıt eşittir C V iki nokta video capture. Video capture ne demek? Yani bizim bir videoyu kayıt altına almamız lazım. Peki hangi videoyu? Elbette ki burada herhangi bir video kullanmayacağız. Kendi kameramızı kullanacağız. O yüzden buraya ben sıfır indeksini giriyorum. sıfır yazdığım zaman otomatik olarak benim kamerama erişim isteyecektir. Ardından, ardından while true'ya giriyoruz. Ve buradan durum ve kare eşittir kayıt nokta read. Yani bizim kaydımızı okuyacak. Durum e, gerçekten kaydımızı okuyabiliyor mu? Yani ka- kameramıza erişebiliyor mu? sıfır ya da bir değerini alabilir. Kare ise yani İngilizce'de frame dediğimiz videomuzun her bir karesini temsil etmektedir. If durum eşit eşittir bir. Yani buraya direkt if durumda diyebiliriz. Hiç fark etmez. Durumumuz sıfırsa hiçbir şekilde zaten gerek yok. Çünkü kameramıza erişemiyoruz. If durum dedik. Ardından ben diyorum ki C V iki nokta imshow, yani bir resmi göster. Hangi resmi göster? İlk başta bir e, pencere ismi vermem lazım. Mesela yüz tanıma sistemi dedim. Buraya da neyi gireceğim? Kareyi, yani her bir karemiz, videomuzdaki her bir kare aynı zamanda resim sayıldığı için buraya resim kısmına kareyi giriyoruz. Ardından devam ediyoruz. If C V iki nokta wait key. Wait key fonksiyonu program çalışırken bizim bir tuşa basmamızı bekler. Biz orada herhangi bir tuşa bastığımız zaman da sistemi o değeri döndürür. Eğer fonksiyonun içerisine sıfır değerini yerleştirirsek bizim bir tuşa basmadan diğer aşamaya geçmemize izin vermez. Ancak bir yaparsak veya iki yaparsak bir iki milisaniye, hatta yüz yaparsak bir saniye boyunca bekleyip işine devam eder. O yüzden biz bu aşamada ilk başta sıfır yapacağız, sonra da bir yapacağız ki karelerin nasıl işlendiğini tek tek görelim. Wait key'e sıfır dedim. Ardından veya sıfır çarpı F F eşit eşittir ordinate Q dedim. Ve buraya break dedim. Peki bu ne demek oluyor? Bir tuşa bastığım zaman ve bu tuşun değeri Q olduğu zaman biz otomatik olarak programdan çıkış yapıyoruz demek. Peki sıfır çarpı F F ne demek? sıfır çarpı F F bütün işletim sistemlerinde kullanılan bir tuş tanıma sistemidir. Yani biz bir tuşa bastığımız zaman o tuşun sadece son sekiz bit değerini, bilgisayara göre son sekiz bit değerini okuyarak o tuşun hangisi olduğunu anlayıp ona göre kararlar vermemizi sağlayan bir mekanizmadır. Basit bir şekilde kameramızı okuyarak pencereye yansıtabiliyoruz. Şimdi de Kayıt nokta release yani kaydı bir noktada durdurmamız ve C V iki nokta destroy all windows. Ne demek bu? Bütün pencereleri kapat anlamına geliyor. Şimdi bunu çalıştıralım ve bakalım sonuçları ne çıkacak. Python yüz tanıma nokta P Y dosyamı çalıştırıyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi benim kameradaki konumum yerleşti ancak güncellenmiyor. Neden güncellenmiyor? Çünkü ben herhangi bir rakama veya herhangi bir tuşa basmıyorum. Peki basalım, ne oluyor? Şu an space tuşuna basıyorum. Biraz da geriye gideceğim. Evet, gördüğünüz gibi biraz geri gittim. Sağa gidiyorum. Pardon, sola gittim. Sağa gidiyorum. Gördüğünüz gibi sola gidiyorum. Ve güncelleniyor. Ben üst üste tuşa bastığım zaman bu benim görüntümü güncelleyecek. Ancak ben bunun her zaman güncellenmesini istiyorum. O zaman ne yapacağız? Q tuşuna basarak çıkıyorum öncelikle. Çünkü ne yaptık? Burada Q'yu tanıttık. Burada wait key'i bir yapıyorum. Yani sadece bir milisaniye bekleyecek. Eğer bir tuşa basmadıysak devam edecek. Tekrardan uygulamamı çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an benim görüntüm aktif olarak kameraya yansıyor. Yani OpenCV kütüphanesini kullanarak ne yaptık? Kendi görüntümü buraya aktardım. Şimdi devam edelim ve bazı özellikleri de görelim. Şimdi ise bu videodaki yüzü, yani herhangi bir insan yüzünü nasıl algılayabileceğimizi göstereceğim. Evet, terminalimi kapatıyorum ve buradan bir kütüphane daha aktarıyorum. Bu kütüphanemin ismi Import Face Recognition. Ne yapmıştık? Biz bunu zaten indirmiştik. Face Recognition kütüphanesi ile buraya geldik ve kareyi okuttuk, değil mi? Kareyi okutmadan önce yapmamız gereken bir şey var. Ne bu? Diyoruz ki yüz konumları eşittir Face Recognition nokta Face Location, yani videoda tespit edilen yüzlerin tek tek konumları bulunuyor ve bu konumları biz istiyoruz. Peki nereden istiyoruz? Bizden hangi veriyi istiyor? Bizden frame yani kareyi istiyor. Kareyi verdik ve buradaki yüz konumlarını buldu. Bakalım kaç tane yüz varmış. Peki, peki biz bu yüzlerin tespit edildiğini nasıl anlayacağız? Tabii ki de o yüzlerin çerçevesini çizerek. For döngüsü içinde for yüz konumu, yani sadece bir tane yüzün konumu in yüz konumları. Yüz konumları listesi içerisinde ve burada diyorum ki üst, sağ, alt, sol diyorum ve bunu yüz konumuna eşitliyorum. Sonra C V iki nokta rectangle diyorum ve yani dikdörtgen kare. Ardından burada oluşturmamız gereken şey sol üst konumu ve sağ alt konum. Yani birinci konumdan iki, ikinci konuma doğru bir dikdörtgen çizecek. Renk olarak da R G B'den Yeşili seçiyoruz. Yani red sıfır, blue sıfır, green ise iki yüz elli beş olarak seçiyoruz. üç de kalınlık olarak seçtikten sonra Python yüz tanıma dosyasını çalıştırıyoruz. Birazdan kameramız açılacak. Evet, gördüğünüz gibi benim yüzüm kamerada yeşil olarak işaretleniyor ve ne kadar hareket edersem edeyim yüzümü, evet, şu an gizledim. Evet, kapatmak için de Q tuşuna basıyorum. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bilgisayarla kalın, sağlıcakla kalın.